Evet sevgili seyirciler şimdi haberleri veriyoruz. Bugün öğlen saatlerinde bir yolcu uçağı pistten Uy. çıktı. Havayolu şirketinin bu konuyla ilgili bir açıklama yapması bekleniyor. Görgü tanıklarından ifadesine göre uçağın kötü hava koşulları yüzünden iniş sırasında pistten çıktığı Uyudum. düşünülüyor. Uy. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra uçak tekrar piste alınabilecek. Yetkililer, uçakların düzenli olan bakımlarının yapılmadığı takdirde Uy. iniş kalkışlarda problem yaşayacaklarını ve sürekli pistten Uy. çıkacaklarını Uy. söylediler. Uy. Ve şimdi yayınımızda konuşan kedilerle devam ediyoruz. Sanırım bu şey şuradan açılıyor. Hop. İşte oldu sıra sende. Hop. Oy abi bu ne ya? Oy burası cennet cennet. Demek burada saklıyorlar mamaları. Oy orada bir tavuk mu görüyorum? Aldım ben onu. Valla ben hangisini alsam bir türlü karar veremedim. Bir sürü şey var burada. Tuman gel buraya çabuk seni hırsız kedi. Eyvah polis yani sahip. Oğlum dur. Sarman abi hadi güreşelim biraz ya. Lan oğlum evde durdukça iyice yılışıklaştın <laughs> sen de ha. Terbiyesiz. Yaşasın salıncak Oy, oy, hey. çok eğlenceli. <laughs> Ama bu biraz sallanıyor sahip. Çok sallanıyor hem de. Bu ne ya? İncem ben. oy midem bulandı. İndirin beni buradan. İnemiyorum Oy, oy oradaki bir balık mı acaba? Ben mi yanlış görüyorum? Bekle beni balık. Hop. Oy, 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 Paşa. Ne yapıyorsun oğlum onun içinde? Paşa. Ee, kim? Ben mi? Sen mi çağırdın beni? Oğlum ne yapıyorsun orada? Hop ben neyi ne yapıyorum? Görmüyor musun? Çöpçülük, o... evcilik oynuyorum ben burada. Yavrum kirli sepet orası. Gel buraya kokarsın. Ney Ulan ben de bu pis koku nereden geliyor diyorum ya. Hop. Ulan sahip de pis adamsın ya. Oğlum sahip bu kafa ne lan? Şuradan fındık ver. Şşt. Tıraş mı oldun oğlum? Kafaya bak senin kafa gerçekten gitti ya. Tamam çek elini ayağını çek. Sakin ol oğlum sakin. Gel. Kendine gel. Oğlum gitsene. Allah Allah gitsene oğlum ya. Tövbe tövbe. Evde durmaktan iyice kafayı yedin. Allah'ın delisi. Tanıdık ver. Oy. Oy. Gel buraya dedim. Oy. Seni, seni yakalayacağım şimdi. Uzaylı sinekler yine gelmiş anne. Gel, gel buraya. Dönüp durmayın. Yaz gelince bunlar çıkıyor ortaya yine. Başım döndü ya. Neredesin? Sinek ilacı yok mu ya? Oy! Ne oluyor ya? Bu ne? Kim taktı bana bunu? Allah Allah. Ay. Sevgili, sevgili seyirciler, gündem. şimdi Siz size bu size şey yılın en korkak, en korkak kedisi, kedisi, kedisi unvanını alan kediyi takdim alana. ediyorum. Bu kim ya? Altın madalyanın sahibi. sahibi huzurlarınızda da... evet. O benim. Benim işte o benim. Evet benim. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi seni köşeye kıstırdım kedi. Hiçbir yere kaçamazsın. Sen öyle san. Oy. Nefret ediyorum bu çiçekten. Aslında senin bir çiçek olmadığını biliyorum. Ya buraya. Ay, ay, Senin yüzünden bir sürü azar işitiyorum sahibimden. Neymiş efendim? Çiçeği devirdin, saksıyı var. Saksının kenarına bir kere şiş yaptım diye hemen gidip sahibime söylemişsin. Al sana al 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 al. al nefret ediyorum senden. <gülüyor> <gülüyor> Aha ilginç. Şu yeni yapılan merdiveni bir kontrol etmem gerekiyor. Ama önce bunun için düşüyordum. Yukarı zıplamam lazım. İşte oldu. Ay. O Ne? Ne oluyor ya? Oğlum Tekir o kapının arkasında kocaman bir ayı var. Nasıl yani burada mı? Ayı mı? Kocaman mı? O, oldu o zaman görüşürüz. İmdat. Oğlum nereye lan şaka yaptık. Oyuncak ayı o. Oy kafam. E, karavana buradan. Oy sen görürsün kuş intikam alacağım sende. Hadi bakayım canım anca gidersin. Eyva, gel buraya bakayım. Sen de bir anlaşma yapacağız. E, kolumu bırakırsan. Ondan sonra yaramazlık yapmak yok, tamam mı? E, tamam. Anlaştık mı? E, tamam, anlaştık, anlaştık, tamam, yaramazlık yok. Hadi bakayım, hadi. E, tamam, e, bu kadın beni bir gün öldürecek. Vay vay vay, oğlum niye bana haber vermiyorsunuz ya? Ziyafet mi var? Çekilin bakayım şuradan. Kim lan bu değişik? Gel bakalım yaramaz. Uf, uy. Anam, olmadı ya. Ya ben çok sıkılıyorum tek başıma. Olmuyor ya tek başıma oyun oynanmıyor. Şu eve bir kedi alın bir şey alın ya. Al, al işte al al, al al. Bak olmadı olmuyor işte. Ya hanım yeter artık ya. Vallahi ben çok sıkıldım evde durmaktan. Dışarı çıkıyorum ben ya. Muhsin saçmalama. Bak virüs var diyorum. Sokağa çıkma yasağı var diyorum. Çıkma diyorum. Ee? Saçmalama kaç yaşına geldin otur evinde. Bak başımıza bir iş gelecek. Şu masaya oy çıkabilsem? Kontes. Oy. Masadaki yemeklere dokunmuyorsun değil mi? Bakayım. Oy. Ay Hayır, şimdilik dokunamıyorum. Anne çok sıkıldım ben. Ha kuyruk. Bakayım. Ben bunun tadı çok değişikmiş. Anam acıdı ya. Oy. çok eğlenceli. Lucy yeter artık patlayacaksın. Lan ne yaptın oğlum? Çabuk çorba. <laughs> Oy anam ne oluyor ya? Anam sahip. Ne oldu sana öyle? <laughs> Anneciğim. Şimdi buradan yavaş yavaş kaçmanın zamanı geldi herhalde. Yoksa bu beni kesin yiyecek. Anam. Dokunma bana diyorum seni çirkin cadı. Bak çok tırmalarım ha. Ayrıca karate de biliyorum. Pati gel oğlum. Sana bir sürprizimiz var. Ne sürpriz mi? Hey, çok merak ettim. He? Sana bir kardeş getirdim. Kardeş mi? Kardeş mi? Ne kardeşi ya şimdi? Lan ben sizden kardeş istedim mi de bana kardeş getiriyorsunuz? Nefret ediyorum kardeşten. Bu evin tek kedisi benim. Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Nefret ediyorum.